Artık yoktu. Ben elimi ne ara yaraladım ya?
Ne yapayım?
Hiç hissetmedim biliyor musun?
Arada ben de hissetmiyorum.
Ne oldu buna şimdi? Aman kanasın. Çok rahatım değil mi? Ana ama ama a.
Dur beni vurma sakın. Ben daha doğmadım.
Aferin.
Tamam.
Havaya sıkabilir miyim?
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle P U B G Mobile oynuyoruz. Bu ne biçim bir harita?
Piu. Ben varım ben ben.
Oğlum. Ne oluyor lan?
Halili bu ile bom bom.
İhi. Ya.
Kabak gibi ortadaydım, ben de vurayım dedim. Zuç.
Değil. Şunun ucu nasılmış? İyiymiş.
Ah be, bir bir.
Hı hı, ben de şunun şeyini değiştireyim. altı x dürbün.
Benimki öyle.
Benimki de öyle.
Şu an. Vallahi omzundan vurdum ya.
Ben lazerle iyiyim ya. Ben lazerle.
Lazerle.
Nasıl lan?
Kafan ortadaydı, ben de sıkayım dedim. Proyumdur ben biraz. Az gitti canım.
Gitmedi.
Öbür yönden vur. O, o yönde değilim ben. Öbür taraftan vur. O yönde değilim, öbür taraf. Öbür taraf, o yön değil.
Ö- öbür taraftan vuramıyorum.
Tamam, illa getireceğim beni oraya. Gök senin dünyası. Ah be. İyi oynuyorsun. Alt üstü, alt üstü iki kere vurdum. Kargolar gelecek diyor annem. Gelecek herhalde senin sipariş. Sipariş.
Ya canını artık görebiliyorum. Çok azalınca.
Hı hı. Sen de görebiliyorsun. Ben de seni görebiliyorum. Ya az önce vurduğumda senin canın çok az gitti. Onu görmüştüm.
Tam alnından aldım.
Çok ortadaydım değil mi? Çok fazla gittim.
Ama kafanın yarısını görebiliyordum. Tümün değil.
Nasıl ya?
Boğazından vurdum. Öyle de öyle biliyor musun? Bak oradan uçup gelmek yok.
Tamam. Nasıl ya?
Çok ucundan vurdum biliyor musun? Çok ucuydu. Öyle vuramıyor.
Doğru.
Önde koruma var.
Kurumun içine giremiyoruz değil mi?
Girilmiyor. Arkasında durabiliyorsun durursan.
Hı?
Çok ucundan vurdum. Yemin ediyorum. Azıcık gözüküyordu. Bu çok azdı zaten. Çok sinsi. <laughs> Ben de yattım. Ah be. Lazerle vurdum.
Ben de hepsini lazerle vuruyorum zaten. Üç, üç kere lazerle vurdum. Çünkü lazerle daha iyi vuruyorum ben.
Hızlıca vurayım diye lazerle vurdum.
Aa, dışarı mı çıktım ben?
Ne yap ne oldu ki? Hiçbir şey.
Dışarıya çıktım.
Dışarı çıkarsan da öyle. Vuramıyorsun öyle.
Biliyorum. Öylesine sıktım.
Polis çıkma. Sen çık, sen vur, kaçma. Ya ne yapıyorsun?
Dur ayarlıyorum.
Gel artık. Kolundan vurdum. Hadi be kardeşim. Haksızlık bu, kafası çıkıyordu.
Çok ucundan. Uçluyorum ben her dakika. Bitti.
Nasıl vurdun lan? Koşuyordum.
Birazcık ilerine nişan aldım. Sen tam oraya benim nişan aldığım yere gelince de sıktım. Kafanın hizasını almıştım ama. Bir daha mı oynayalım? Yoksa bitirelim mi?
Bitirelim. Nerede, nerede açık? altı dakika olmadı.
Tamam hadi bakalım. Kap kapıyoruz. Lan direkt değil.
Direkt kapatmayacağız zaten. Al çık şuradan.
Çıkış çıkış.
O zaman bugünlük de bu kadardı. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Korajdaki Erim kanalına da abone olup like atmayı unutmayın. Zıpkın Zamanı kanalına da abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.